Kahramanmaraş merkezli olarak meydana gelen depremde yaralanan vatandaşlardan bir kısmı Adıyaman'dan kalkan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri nakliye uçağıyla İstanbul'a getirildi. Kahramanmaraş merkezli 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerin ardından enkaz altında kalanları kurtarma çalışmaları sürüyor. Çalışmalar sırasında enkaz altından yaralı olarak kurtarılan vatandaşların bir kısmı tedavilerinin sürdürülmesi için İstanbul'a getirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri nakliye uçağı Adıyaman'dan kalkarak saat 00.15'te Atatürk Havalimanı askeri apronuna 45 yaralıyı getirdi. Yaralılar burada hazır bekleyen sağlık ekipleri tarafından çevre hastanelere götürüldü.